Bu metinlere göre manavlar ile yörüklerin en belirgin farkı aşağıdakilerden hangisidir? A. Yaşadıkları bölge. B. Yaşam tarzları. C. Kişilik özellikleri. D. Geçim kaynakları. Öncelikle birinci metni okuyup manavlara bakalım. İkinci metinde de yörükleri göreceğiz. Manavlar, Batı ve Kuzeybatı Anadolu'da yaşayan, göçebeliği asırlar önce bırakmış yerleşik Türkmen grubudur. Anadolu'ya ilk yerleşen Türklerdir. Manav sözcüğünün Kazak, Kırgız ve Yakut Türklerinde kullanılan koruyucu soylu kişi ve boy beyi anlamına gelen manap veya manak sözcüklerinden geldiği sanılmaktadır. Manavlar son derece uysaldır. Gelenek ve göreneklerine bağlıdırlar. Buranın altını çizelim gelenek ve görenek kısmının. İkinci metin. Yörükler büyük ölçüde yerleşik hayata geçemeyerek yaşamına göçebe olarak devam eden Türkmen gruptur. Orta Asya'dan Anadolu'ya geçtikten sonra konar göçer yaşam tarzını devam ettirmişlerdir. Halk arasında yörük sözcüğü dayanıklı, çalışkan, göçer, koyun, keçi ile uğraşan anlamında kullanılır. Şimdi bu ikisi arasındaki temel farkı nasıl görebilirim arkadaşlar? Manavlar yerleşik yaşam tarzına sahipken Yörükler göçebe yaşam tarzına sahipmiş. Dolayısıyla en belirgin fark B şıkkında verilen yaşam tarzlarıymış. Cevabım Bursa. Bu iki metnin ortak yönü aşağıdakilerden hangisidir? A. Dize sayısı, B. Ana duygusu, C. Konusu, D. Türü. Bakalım. Birinci metin. Bir yer var biliyorum, her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım, duyuyorum, anlatamıyorum. İkinci metin. Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamı. Rüzgarın en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini, ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Bakalım dize sayıları ortak mı? 1, 2, 3, 4, 5 dizeden oluşmuş birinci metin. İkinciye bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 dizeden oluşmuş arkadaşlar. Demek ki dize sayıları eşit değil. Birinci metnin konusu şairin bir şeyleri anlatamamasıdır. İkinci metnin konusu da arkadaşlar ayrılıktır, sevgiliye olan uzaklıktır. Dolayısıyla konular da ortak değildir. Konular ortak değilse ana duygular da zaten ortak olamaz. Fakat sadece türleri ortaktır diyebilirim. Yani cevabım D şıkkı. İkisi de şiirdir arkadaşlar. Metinlerin türleri şiir olduğu için ikisinin de türü ortaktır. Cevap Denizli.
Bu iki tekerlemenin ortak yönü aşağıdakilerden hangisidir? A. Deyim kullanılması, B. Yansıma sözcük kullanılması, C. İkilemeye yer verilmesi, D. Dize sayılarının eşit olması. Bakalım. Birinci tekerleme. Pırıl pırıl gülüşler, inci gibidir dişler. Bunlar karışık işler, bu elmayı kim dişler? İşte toz pembe düşler. İkinci tekerleme. Eteği var pile pile, saçları var lüle lüle, dersimizi yaptık bile, gidiyoruz güle güle. Şimdi arkadaşlar ikisine de baktığımda genel olarak ikilemelerle örülmüş birer metinle karşılaşıyorum. Bakın ikisinde ikilemeler kullanılmış. Yani ikisi için de ortak olan cevap C olmalı. İkisinde de ikilemeye yer verilmiştir. Diğerlerine bakmama bile gerek yok arkadaşlar. Ki zaten deyimlerin kullanılması, yansıma sözcük kullanılması ve dize sayılarının eşit olması gibi özellikler iki tekerleme içinde ortak değildir. Cevabım C'dir. Bu iki metnin ortak yönü aşağıdakilerden hangisidir? A. Bilgi vermek amacıyla yazılmaları. B. Sayısal verilerden yararlanmaları. C. Öznel yargılara yer verilmeleri. D. Hayvanlarla ilgili bilgi vermeleri. Bakalım. Birinci metin. Dünya üzerinde yaşayan en büyük hayvanın mavi balina olduğu bilinmektedir. Olgun bir mavi balinanın uzunluğu kuyruk kısmından baş kısmına kadar yaklaşık 23 metre ile 30,5 metre arasında değişmektedir. Ağırlığı ise yaklaşık 150 tondur. Kalbi yaklaşık bir araba boyunca ve atar damarları rahatça tırmanabileceğiniz genişliktedir. İkinci metin. Avrupa ile Asya arasında köprü olan ülkemizin gözümüzü kocaman açtıracak, bizi hayrete düşürecek güzellikte mağaraları var. Bunlardan en bilineni Karain Mağarası. Mağara Antalya'da bulunuyor. Türkiye'nin en büyük doğal mağarası. Tarihi çok eskiye dayanıyor. İçinde binlerce yıl yaşamış olan insanlardan bahsediliyor. Hatta orada hayatı geçirenlere ait eşyalar bile bulunmuş dedi. Bakalım ortak yönü hangisi arkadaşlar ikisinin de? Birinci de balina hakkında, mavi balina hakkında bilgi vermiş. İkincide de Karain Mağarası ve Türkiye'deki mağaralar hakkında bilgi vermiş. Dolayısıyla A şıkkında verilen bilgi vermek amacıyla yazılmaları ifadesi iki metin içinde ortaktır diyebilirim. Cevabım A. B şıkkında verilen sayısal verilerden yararlanılmaları bu sadece birinci metin için geçerlidir. Eledim. C'de öznel yargılara yer verilmeleri. İkisinde de arkadaşlar öznel yargılar yok. Dolayısıyla bunu da eledim. D'de hayvanlarla ilgili bilgi vermeleri diyor. Sadece birinci metinde hayvanlarla ilgili bilgiler var. Bu da ortak değildir. Ortak olan A şıkkında verilen bilgi vermek amacıyla yazılmaları ifadesidir. Cevap Adana.